Herkes sessiz derinden girmiyor.
Ya sessiz Aykut abi maşallah çok götürdün bak. Bile bile yengeme diyeceğim bak yenge evde yemiyor burada yiyor lan. Yiyorum vallahi.
İğneyi de vurun ben bu.
Dinleyi vurun canım. Vallahi bazı bana emanetler aman Seyit Bey buna dikkat et filan değil. Vallahi bak bana dir yengem.
Ne bu abi? Bu yediğin içinde Seyit abi.
Abi içinde bu pilavın ciğer var. Kayısı var. Ne var lan? Çok şey var oğlum bunda.
Hindi var.
Hindi karı var. Hindi de.
Hindi ciğeri.
Yasin. Nasıl olmuş?
Güzel abi. Hindi var.
Güzel.
Bir de culluk muydu diğer ismi? Hindiculuk.
Culuk.
Çuluk galiba değil mi?
Culuk mu şey Harun?
Çuluk çuluk.
Culuk erkeğine mi derler?
Yok. Şimdi hepsini çuluk derler.
Mısır kapıyı nedir lan?
Mısır kadını derler.
Mısır kadirler he. Abdullah abi culluğun suyundan bir pilav yapmış.
Hindi derler, çuluk derler. Yöreye göre değişiyor.
İnan bana ben daha hani çok pilavını yedim de böylesini yemedim yani. Allah razı olsun.
Culluk pilavı mı abi?
Abi culluk pilavı mu? Ne pilavı? İçinde ciğer var. Ya her şey var içinde bu pilavın ya. Bir ben yoğum lan kırız.
Bu pilav o culuğun içinde mi pişti abi?
Abi culluğun suyuyla pişmiş söylediğinin.
Senin abi. Ha yani içine dolduracağım falan diyordu da.
Yo yo.
Dolduracaktım diye doldursam şu kadar bir şey olacak.
He.
He he he. Küçük olduğu için. Ama doldurmadığı iyi olmuş. Hı.
İyi ki doldurmamış vallahi.
İyi ki doldurmamış ciğer. Bak şu.
Pilav için kavga ederdik herhalde.
Şunlar ciğer bak içindekiler. Patates var, hepsi var. Bakın sayın seyirciler.
Çam fıstığı da var içinde.
Vallahi çan. Var abi ben bir tür neyse.
Ha. Bunlar çam fıstığı bak.
Durakladayım mı Abdullah abi?
Niye abi görsün damarlarım?
Laf arar, laf arar, laf arar. Da zor bulur tabii. <laughs>
Ben kimse yok.